Kimsenin bilmediği bir işe kılavuzluk eder. Birinci bölümün sonu böyle bitmişti. Bu bölümde de kimsenin bilmediği işin ne olduğu konusunda ve insanlığa ne faydası olduğu konusunda açılım yapacağım dostlar. Bu noktada bu hikayenin nereden başladığını anlatmak da önemli bence. Narsizm benim hayatımdan hiç eksik olmadı. Babam narsistti. Bir narsist çocuğu olarak yetiştim. Kendi özel hayatımda da narsistlerle kaderim itibariyle çok karşılaştım. Bilenler bilir, bilmeyenler için kısaca izah edeyim. Narsist tıpta narsistik kişilik bozukluğu olarak geçer. Bu kişilerle tanıştığınızda onların herhangi bir şekilde sizi üzeceğini kestiremezsiniz. Bir narsistle hayatınızı ilerletirken tükendiğinizi, kimliğinizin, varlığınızın yok olduğunu hissedersiniz. Ve buna direnmek gerçekten de çok zordur. Kesinlikle kendi hatasını kabul etmez. Her zaman eleştireceği bir şey vardır. Asla memnun olmaz. Lakin dediğim gibi onu tanıdığınızda ama böyle bir tarafını hiç görmemişsinizdir. Sonra sonra narsist olduğunu anlarsınız. Zaten narsist olduğunu anladığınızda kişiyle olan diyaloğunuz ilerlemiştir ve muhakkak surette sizi sıkıntıya sokacak bir duruma gelmiştir. Gönül bağı da olabilir, ticari bağ da olabilir. Duruma göre değişir ama narsist muhakkak karşısındakine hayatı dar eder. İnanılmaz bir benlik takıntıları vardır. Muhakkak surette her şey onların hayal ettiği şekle uygun olmalı. Aksi halde uzlaşma imkansızdır. Çok manipülatif olurlar. Muhakkak ruhunuzda bir yara açarlar. Başkalarını değersizleştirdikleri nispette kendilerini değerli olarak görürler. İşte bu yüzden de hiçbir şeyi beğenmezler. Çünkü beğenmeleri, çünkü takdir etmeleri onlar için yüceltmektir. Yüceltirlerse kendilerini alçaltmış olarak hayal ederler. O yüzden de her zaman katı bir tutumları vardır. Günümüzde narsizmden işte bu şekilde bahsediliyor. Asrın vebası, çağın vebası. Gerçekten de çok fazla narsist var ve genel olarak toksik insanlar kendileri için kullanılır ya da enerji vampiri gibi ifadeler de kullanılır. Ben de böyle enerjimden vere vere uzun yıllarımı geçirdim. Ama bir şey yapmadım. İnsanlar genelde böyle durumlarda her kim olursa olsun narsistlerle yollarını ayırmayı seçiyorlar. Bense ne yaptım? Ben çare aradım. Oysa ki hiçbir şekilde ihtiyacım da yoktu. Yani yaptığım işlerde başarılıydım. Kendime her zaman için yeni bir hayat kurmaya Allah'a şükür imkanım olmuştu ama aradım taradım çareleri, doktorlar, kitaplar, araştırmalar, Türkiye'de çare bulamadım. Azimli bir karakter olduğumdan Türkiye'de bu konuyla ilgili herhangi bir tedavi yöntemi bulamamış olsam da yabancı sitelerden de bu durumu takip ediyordum. Quora diye bir site var. Çok fazla narsizmle ilgili mağdur var ve narsizmle ilgili fikirler paylaşılır. Ara ara buraya bakardım. Günlerden bir gün Tudor isimli birisinin yorumlarına rastladım. Tudor. Bu Tudor ismindeki kişi çok dikkatimi çekti çünkü bir farklılığı vardı. Kendisinin narsist olduğunu söylüyordu ve narsistin psikolojisini bir narsistin ağzından dinlemek gerçekten de çok dikkat çekici gelmişti bana ki ilk kez karşıma çıkan bir olaydı. Çünkü kişilik bozukluklarında bir numaralı tanım kişinin kendilik farkındalığının olmadığıdır. Yani kişi Davranışlarının dışarıdan nasıl göründüğüyle ilgili herhangi bir fikri, herhangi bir şuuru yoktur. Böyle rastgele hayatını sürdürür. Özellikle narsistlerde kendilik farkındalığı sıfırdır. Ve bakın burada ne yazıyor? Bunun en önemli nedeni kişilerin hastalıklarının farkında olmamasıdır. Tıp kişilik bozukluğunu böyle tanımlar. E, tabii ki Tudor'un bu noktada ben narsistim ve narsisti narsistin ağzından dinleyin şeklindeki propagandası çok dikkat çekiciydi. Bir sitesi varmış, o siteden anlatımlar yapıyor, kitaplar yazmış vesaire. Bahsini ettiğim site burası. Psikoloji ile ilgili içerikler üreten narksite nokta com isimli site. iki bin sekiz yüz kırk yedi sayfa içerik üretmiş. Her sayfada beş ayrı paylaşım var. Paylaşımını Ağustos iki bin on beş yılında yapmış. Görüyorsunuz. Tabi burada çok dikkat çekici bir nokta var. Burayı kaçırmanızı istemem. iki bin sekiz yüz kırk yedi sayfa. altı senede her birinde beş makale. Yani on dört bin dört yüze yakın makale. on dört bin dört yüz. on dört bin sayfa makalenin yanında yüz tane kadar da materyal. Bunların bazıları bir kitap kadar dolu içi. üç yüz kadar. Bunlar da Amazon'daki e-kitapları. Narsizm üzerine elli sekiz tane kitap. Bu gördüğünüzde YouTube kanalı. bin altı yüz tane video. Bu videoları izleyen dostlarım bilsin ki bu video serisi boyunca daha önce hiç duymadığınız yeryüzündeki kalmış sırları duyacaksınız. Ve onun için bazı tarafları size böyle detaylı gösteriyorum. Bunu niçin göster? Şunun için. Biliyorsunuz ki tıpta çok fazla branş var. Yani nöroloji, kardiyoloji, göz, iç hastalıkları, çocuk vesaire. Psikiyatri de bunlardan bir tanesi. Psikoloji bilimi. Ve bunun içinde de biliyorsunuz çok fazla kategoriler var. Şizofreni var, kişilik bozuklukları var, çocuk psikolojisi var, panik atak, bipolar bozukluk vesaire. Tüm bunların içinden sadece bir kategoriye. altı senede on dört bin makale, üç yüz materyal, elli sekiz kitap, bin altı yüz video ve hiç şüpheniz olmasın ki makalelerin altında bazen beşer yorum oluyor, bazen kendisi yapmış bu yorumları, bazen bir ikişer, öyle düşünürsek bin dört yüz makalenin içinde de en az kırk elli bin tane de yorumu var. Ve düşüneceksinizdir ki bu bir ekip mi? Hayır değil. Yani videodaki uslupla makaledeki uslup aynı. Materyaldeki uslupla elli sekiz kitaptaki uslubun her bir kitabındaki uslup aynı. Normalde yazarlar iki senede bir kitap yazarlar. Bu noktayı size aktarmamdaki gizem ki daha ilerideki bölümlerde bu konuyu çok daha fazla Tudor isimli kişinin kim olduğu ile ilgili geniş açılımlar yapacağız ama asıl görmenizi istediğim şey neydi?
İrdeleyeceğiz.
Bu insanüstü performansı görmenizi. Bu bir gizemdir. Tudor kimliğinin gizemiyle ilgili bir konu. Bir şey daha var dostlar. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama bir şey çöktü. Yani anlamını yitirdi. Psikiyatrinin temelini oluşturan kavram kayboldu dostlar. O da neydi? İçgörü kavramı. Yani kişinin kendilik farkındalığının olmaması. İşte bunun için zaten kişilik bozukluğu diyorlar. E, bu adam kişiliğinin bozuk olduğunu söylüyor. Nasıl oluyor da bu kadar aynı zamanda kişiliğinin farkında?
Hem bir kategoriye bu kadar argüman çok fazla değil mi? Çok fazla dostlar. İşte sırlar dünyası bu.
Hazreti MEHDİ Aleyhisselam niçin kendisine Mehdi demişler? Efendimiz şöyle cevap veriyor. Diyor kimsenin bilmediği gizli bir işe kılavuzluk ettiği için.
Kimsenin bilmediği bir işe kılavuzluk edecek Mehdi ifadesinin içeriği burada gördüklerinizin ne olduğunu telaffuz edecek bu kardeşinizdir.
Peki Mehdi gökten mi inecek? Hayır. Bir anneden babadan doğacak. Ona bir anda o görev verilecek.
Bundan altı yedi ay kadar önce toplamda bir sene falan olmuştu bu siteyi gezeli ve çok da istifade ettim açıkçası. Onca araştırmadan sonra ilk kez gerçekten gerçeği bu kadar net anlatan ve bu kadar narsizme karşı kişinin kendisini savunması ile ilgili argümanlarla onu donatan bir siteye daha önce rastlamamıştım ve bilgiye de rastlamamıştım. O ilahi geceden sonra bu siteyi bambaşka bir şekilde okumaya başladım. Ve dostlar, naçizane yeryüzünde benden başka hiç kimse bu sitenin açılımını yapamaz, telaffuz edemez, ehemmiyetiyle ilgili insanlığa bilgi veremez. İnternet sitesi okumakla Mehdi mi olunacak diye aklınıza gelecektir. Çünkü Deccaliye yatırımı zihninize buna göre yaptı. Gökten ordusuyla inecek masal kahramanı hiçbir zaman gelmeyecek. Çünkü bu Kur'an'ın temel mantığına, insanın iman etme sınavına aykırıdır. Eğer gökten ordular inse gayb görünür. Gayb görünürse Allah'ın varlığı görünür. O zaman insanın sınavının bir anlamı kalmaz. Lakin şu anda YouTube'da Mehdi ile ilgili videolara baktığınızda Deccaliye'nin bolca videolarıyla karşılaşırsınız. Dünya gökten gelecek o sesi bekliyor. Devamlı bir masalsı anlatım görürsünüz. İşte bunların hepsi maksatlıydı. Onlar Mehdiyetsiz Mehdi olmayacağını biliyorlardı. Yalnız kalsın istediler. Böylelikle Mehdi elindeki çok önemli sırları insanlığa yayamayacaktı. O site Adem nesline yapılmış ve yapılacak tüm zulümlerin sırlarını barındırıyor. Yetişir diye ummuştum dostlar ama zaman doldu. Biliyorsunuz belli bir sınır içinde videoları çekmek istiyorum. Gördükleriniz de siteden. Bundan sonraki videoda aşılar ve Covid on dokuz ile ilgili ne tasarlandığına dair geniş açılım yapacağız.